Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la Mısırlı mevkidaşı Bedir Abdulati Mısır'ın El-Alameyn kentinde yapılan görüşmelerin ardından ortak bir basın toplantısı düzenledi. Gündemlerinde ise Gazze vardı. İsrail'in bölgede işgal girişimine devam ettiğini söyleyen Fidan, İslam İşbirliği Teşkilatı'nı toplantıya çağırdı. Dünyayı ayağa kaldırmamız gerekiyor dedi.
Kıymetli mevkidaşımla Gazze'lilerin korunması, insani yardımların engelsiz biçimde ulaştırılması ve kalıcı ateşkesin sağlanması için atılabilecek adımları ele aldık. Esasen sürekli de bu konuda e, neredeyse gün aşırı bir koordinasyon içerisindeyiz. Mısır'ın Katar ve Amerika'nın birlikte yürüttüğü arabuluculuk çabalarını takdirle karşılıyoruz. Bildiğiniz gibi Netanyahu hükümeti yeni bir adım attı ve Gazze'yi tamamen işgal etme niyetini açıkladı. Biz bu planı sonuna kadar reddediyoruz. Bu adım karşısında İslam dünyası olarak tam bir dayanışma içinde hareket etmeli ve uluslararası toplumu harekete geçirmeliyiz. İsrail'in soykırım politikalarına karşı uluslararası hukuku ve insani değerleri en güçlü şekilde savunacağız. Şu hususu net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Filistin, Filistinlilerindir. Filistinlileri kendi topraklarından çıkarılmasını hedefleyen her türlü çaba yok hükmündedir ve başarısız olmaya da mahkumdur. Gazze'ye insani yardımların ulaştırılması hayati önem taşımaktadır. Gazze'deki kardeşlerimiz için bugüne kadar yaklaşık yüz iki bin ton insani yardım gönderdik.